Herkese selam. Şu an evimizin balkonunda sabah güneşlenmesi yapıyoruz. Birazdan da köpeklerin tüy bakımlarını yapacağız. Neler kullanıyorum, neyle siliyorum ya da neyle yıkıyorum, üzerine hangi yağ kullanıyorum gibi bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlar tabii bizim evde yaptığımız e, makul ölçüdeki bakımlar. Bu bakımlar belki sizin işinize de yarayabilir diye sizinle de paylaşmak istedim. Öncelikle şundan da bahsetmek istiyorum. Ee, sizler tabii evde köpeklerinizi yıkayabilirsiniz, yıkamayabilirsiniz ya da böyle bakımlar yapabilirsiniz. Sadece patilerini silebilirsiniz. Birçok e, tercih edilebilecek yöntem var. Ben genelde yıkamamayı, e, çok nadir durumlar, yani denize gittiğimiz durumlar haricinde ya da çamura batmadığı durumlar haricinde yıkamamayı tercih ediyorum. Onun yerine bugün e, göstereceğim bakım çeşidini yapıyoruz. E, bu da gayet işe yarıyor. Belki sizin de işinize yarar diye size de göstermek istiyorum. Bu arada bunu her gün yapacağım, iki haftada bir yapacağım, haftada bir yapacağım gibi bir kuralım yok. E, genelde üç haftada bir ya da işte e, iki haftada bir en fazla yapmayı tercih ediyorum. Çünkü onlar da bundan aşırı mutlu olmuyorlar. E, sizler tabii ki bunu haftada bir de yapabilirsiniz. En sık olacak şekilde bence. Çünkü göstereceğim şeyler e, çok öyle her gün kullanıma uygun şeyler de değil. Ama üç haftada bir benim için rutinde olan bir şey. E, tüy bakımları, tüyleri, derileri gerçekten rahat ediyor, güzel oluyor ve parlıyor. Sizlere de öneririm. Şimdi kullandığım şeyleri size göstereyim. Bugün bu ürünleri kullanacağız. Bunlar nedir? Birazcık anlatalım. Bu eldivenler aslında kedi tüylerini toplamak için daha çok kullanılıyor ama e, Dobermanların tüyleri çok kısa olduğu için diğer taraklarla çok verim alamıyorum. Ben en çok bu e, eldivenlerle verim alabildim. Sonrasında hazırladığımız bir solüsyonumuz var. Böyle sprey şeklinde. Bu solüsyonun içinde de e, su, sirke ve birazcık da vodka var. Detayını size anlatacağım. Bu suyu bezlere sıkıyoruz. Asla köpeğin üstüne değil. Bezlere sıkıyoruz. Bezleri ıslatıyoruz. Onlarla beraber siliyoruz. Ama ben yıkamak istiyorum bugün, çok e, kirli bir gündü derseniz de ben burada veterinerde özel yapım bir şampuan aldım. E, bu hem buradaki dışarıdaki bakteriler için de e, gayet yararlı bir şampuan. Bununla yıkıyorum. Çok nadir de olsa elimin altında bulunuyor. Ve en sonunda üstlerine e, kokonat yağı ya da varsa elinizde kantaron yağı. Benim kantaron yağım yok şu anda. O yüzden kokonat yağı sürüyorum. Ve sonucu çok güzel oluyor. Size de mutlaka göstereceğim. Önce birazcık çocuklarımı da tanıtayım size. Bu yanımda görmüş olduğunuz yakışıklı bey Hector. Kendisi dört yaşında bir Doberman. E, ailemizin beyefendisi. Çok akıllı bir çocuk. Şimdi önce onunla başlayacağız. Tüy bakımlarını yapacağız. Sonra güzel kızımız Sisa'ya geçeceğiz. Öpsün anne bir tane.
Oh! Evet, Hector Bey ile başlayalım. Gel bakalım oğlum. Evet, eldivenlerimizi taktık. Önce taramayla Hector'u başlayacağız. Ondan sonra spreyimizle temizleyeceğiz, sileceğiz. Sonra da yağlayacağız. Hadi bakalım ne kadar tüy dökecek onu bir görelim. Bundan çok hoşlanıyorlar diyemem ama hoşlanmıyorlar da diyemem. Yani bu şekilde taranmak aslında hoşlarına gidiyor ama çok uzun sürünce de biraz sıkılıyorlar açıkçası. <laughs> Bal. Evet, şimdi geldik sprey ve bez yöntemine. Bu spreyin içinde ne var? Bunun çoğu su, biraz sirke ve çok az da vodka koyuyoruz. Bunların amaçları neler? Sirke vücudundaki bakteri varsa onları öldürmek, tüylerini parlatmak, zararlı olan şeyleri vücudundan atmak için yararlı bir şey. Sirkeyi zaten kendi hayatımızda da kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Vodka da bize aslında Antalya'daki köpek eğitmenimizin bir önerisiydi. Gerçekten tüyleri inanılmaz parlatıyor ve çok sağlıklı bir duruma getiriyor. Ee, o yüzden biz bunu dört senedir yapıyoruz, kullanıyoruz. Hiçbir yan etkisini görmedik. Gayet yararlı olduğunu göreceksiniz, deneyebilirsiniz. Hadi şimdi bunu nasıl yaptığımıza da bakalım. Bezi alıyoruz. Direkt köpeğin üstüne bunu sıkmıyoruz. Çünkü o zaman çok anlamsız bir hal alıyor. Sadece sıktığınız yerde öbekleniyor. Onun yerine aldığınız bezi beze sıkıyorsunuz. Bezi normal suyun altında yıkamışçasına ıslak bir hale getiriyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim, sıkınca suyu çıkacak şekilde bayağı ıslattık ki tüm vücuduna bunu yapabilelim. Bezin bayağı bir alanını ıslatıyorum ben. Çünkü sadece elimin orada kalırsa bez bir süre sonra kuruyor. Evet, bezi de yeterince ıslattık. Şimdi silelim. Evet, bezle de böyle gördüğünüz gibi her yerini misler gibi siliyoruz. Böylece üstünde kalmış olan tüyler vardı demin tararken. Onları da almış oluyoruz. Burası çok sıcak. Bu bez de şu an ıslak olduğu için bu hoşuna gidiyor. Bunu kulak içlerine sürmüyorum. Çünkü kulaklarını öyle temizlemiyoruz. Sadece kulaklarda eğer dışta kir görürsek kuru bir bez yardımıyla, daha doğrusu peçeteyle temizliyorum sadece. Çok dipte bir kir görürsek bunun için veterinere başvuruyoruz. Öyle kendimiz evde alalım, hallederiz, yapmıyoruz.
Evet. Bu da tamam. Şimdi gelelim kokonat yağımıza. Kokonat yağını da nasıl uyguluyorum? Böyle ahım şahım e, litrelerce kullanmıyorum. Sadece avuç içime birazcık döküyorum. Elimle yayıyorum ve bütün vücuduna masaj yaparak uyguluyorum. Şöyle göstereyim. Bunu avucuma sürüyorum. Evet. Elime aldığım yağı böyle önce yayıyorum ki sadece tek bir yere gelmesin bu. Bekle. Böyle elimle Hector'a da masaj yaparak her yerine sürüyorum. Bu çok rahatsız edici olmuyor. Çünkü çok az sürdüğüm için sadece bakım olmuş oluyor. Ve mis gibi de kokuyor. Derseniz ki patilerinin altına balm sürüyor musun? Ya da başka bir şey. Hayır, sürmüyorum. Çünkü biz bir adada yaşıyoruz ve burada her yer dümdüz değil. Her yer mükemmel değil. O yüzden sadece bu yağı sürerken patisinin altına da birazcık sürüyorum. O kadar. Çünkü patilerinin altının yumuşak değil, sert olmasını istiyoruz ki çakıla, taşa ya da işte ormana gittiğimizde ayağına batmasını ya da canının acımasını istediğimiz şeyler olmasın. Şimdilik yağlanmamız da bitti. Ben size son durumunu göstereyim. Evet, bu Hector'u taradığımda çıkan tüy miktarı ne kadar olduğunu anlamanız için şöyle elimi de yanına koyayım. Şöyle güneşte göstereyim istedim. Gördüğünüz gibi tüylerimiz parladı. Çok da güzel oldu benim çocuğum. Mis gibi. Evet, şimdi sırada Sisa Hanım var. Bakalım o böyle güzel duracak mı? Evet, bu yanımda görmüş olduğunuz güzeller güzeli kızımız Sisa. Sisa da üç yaşında, natürel bir doberman. üç yıldır bizimle, evimizin asi kızı kendisi ama çok insan canlısı ve çok sevgi dolu bir köpektir. Şimdi onu temizleyelim birazcık. Değil mi güzel kızım? Evet anneciğim. Evet, tekrar eldivenlerimizi taktık ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Değil mi benim güzel kızım? Oh! Bu arada çok sıcak olduğu için tavan fanını açtım. O yüzden burada çekiyorum. En azından biraz serin oluyor. Bu arada bu tüy bakımı sadece bu yaptığımız şeylerle olmuyor. Köpeklerin yedikleri, içtikleri, ek gıdaları, bunlar da çok önemli. Biz iyi bir mama kullanıyoruz. Yanında ek gıdalar da veriyoruz. O yüzden de tüy konusunda şanslıyız. Gel Sisa, hadi devam.
Taramamız da bitti. Şimdi geldik tekrar silmeye. Evet, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Evet, bezimizi aldık. Şimdi Sisa Hanım'ı biraz serinletelim. Zaten bunu sürdüğünüzde bile parladığını göreceksiniz. Gökhan hocama tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sisa üç yaşında, üç senedir bunu kullanıyor. Hector da dört yaşında, dört senedir kullanıyor. <laughs> Bu arada bunları yaparken siz de temiz kalamıyorsunuz. Onu beyan edeyim. Her yerinize tüy yapışıyor. Silme işlemimiz de bitti. Şimdi son olarak hanımefendiye yağlayalım ve bitirelim. Gel Sisa. Evet, yine aynı teknik. Her yerine şöyle elimizle yağı sürüyoruz. Sonra da bir güzel masaj yaparak uyguluyoruz. Bu arada kantaron yağı bence daha güzel, daha yararlı. Ee, ama burada bulamıyorum. O yüzden sadece kokonatla idare ediyoruz. Hala tüy çıkıyor. Evet, bu da bitti. Şimdi bakalım Sisa nasıl olmuş. Evet, bu da Sisa'dan çıkan tüy. Hector'dan çıkan tüyden daha fazla. Sisa biraz daha fazla tüy döküyor bu aralar. Evet, Sisa Hanım da güneşte böyle parlıyorlar. Değil mi benim güzel kızım? Mis gibi oldu benim çocuklarım. Evet, bugün Hector ve Sisa'nın tüy bakımlarını yaptık. Kendilerini taradık, güzelce sildik, sonra da bir güzel yağladık. Misler gibi yaptık. Biraz yorulduk, belimiz ağrıdı ama e, tertemiz oldular, mis gibi oldular. Bizim evdeki bakım yöntemimiz bu. Sizin başka önerileriniz varsa ya da bana sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda buluşalım. Ee, belki bizim eksiklerimiz vardır, belki sizin bilmedikleriniz vardır. Hep beraber konuşabiliriz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.